Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Hadise ile ilgili kötü bir haber var. Biliyorsunuz Reza Zarrab ve Ebru Gündeş'in boşanması Hadise'nin başına patladı. Hadise bu haberlere artık yeter dedi, dur dedi. Hem kardeşi hem kendisi Instagram'larından bu olaya karşı tepkilerini ve üzüntülerini dile getirdiler. Daha sonrasında da bu işle ilgili yargıya gideceklerini söylediler. Fakat bugün yargıdan öyle bir haber geldi ki ben de gerçekten çok üzüldüm. Bugün aslında yargıdan gelen, öyle söyleyeyim, mahkemelerden gelen iki habere çok üzüldüm. Birisi Hadise'ydi. Birisi de bir hanımefendi, belki hatırlarsınız, Meral Kaplan. Meral Kaplan bugün altı yaşındaki kızının velayetini kaybetti. Boşanma davası sonucunda altı yaşındaki kızının velayetini kaybeden Meral Kaplan'a gerçekten çok üzüldüm. Sebebi tabii ki mutlaka sunulmayan sebepleri belki vardır. Fakat ben her zaman bir çocuğun annesinin yanında olması gerektiğini düşünenlerdenim. Haber sabahın günaydın ekinde var. Sanki böyle magazincilere gün doğmuş gibi bir haber. Şarkıcı Ebru Gündeş'in on bir yıllık eşi Reza Zarrab'a açtığı boşanma davası ile ilgili magazin kulislerindeki iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Gündeş, Zarrab'ın kendisini aldattığını iddia etmesinden sonra yasak aşk yaşadığı kadınlar arasında şarkıcı Hadise'nin de olduğunu öne sürmüştü. Bu iddia magazin gündemine damga vururken Hadise iddialara jet hızıyla yalanlamış ve dava açacağını belirtmişti. Hadise hakkında çıkan haberlerin kaldırılması için İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurdu. Ünlü şarkıcı çıkan haberlerin yalan olduğunu, bu nedenle erişime engellenmesini talep ederken, hakimlik ise haberlerin basın özgürlüğü kapsamında olduğunu değerlendirerek talebi reddetti. Aslında burada ispatı olmayan bir haberden ve kadına olan bir şiddetten bahsediyoruz. Belki tekrardan şansını dener Hadise. Gündeş'in on bir yıldır evli olduğu Zarrab'a evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı gerekçesiyle Bodrum Aile Mahkemesi'nden boşanma davası açması gündeme bomba gibi düşmüş. Gündeş, Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisinin bulunduğunu iddia ettiği dava dilekçesinde kadınlardan birini kendisinin de yakından tanıdığı Hadise olduğu iddia edilmişti. Eşinin bu ilişkilere hem kızının hem de kızının bakıcısının şahit olduğunu iddia eden Gündeş, kendisinin de aldatılma olayını farklı kaynaklardan doğrulattığını ifade etmişti. O kaynaklarda bir falcıydı sanırım. Hadise geçen gün bugüne kadar karşılaştığım tüm hakaretler, aşağılamalar, iftiralara karşı sabırla ve empatiyle yaklaşmaya çalıştım ama bu kadar uzun boylu değil. Kimse benim namusumu, şerefimi lekeleyemez sözleriyle yasak aşk iddiaları karşısında sessizliğini bozmuştu. Hadise sosyal medyadan açıklama yaparken Gündeş ise sessiz kalmayı tercih etti diyor. Ortaya atılan iddialar üzerine magazin dünyası tartışmaya devam ederken Hadise yeni bir adım atarak hakkında çıkan haberlerle ilgili İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurarak erişim engeli talebinde bulundu.
Hadise tarafından hakimliğe sunulan dilekçede söz konusu haberlerin tamamen gerçek dışı olduğunu, ard arda yapılan yayınlardan dolayı olayın önüne geçilemeyip yayılacağı anlatıldı. Erişim engeli talebi içeren dilekçenin devamında söz konusu haberlerin gerçek olma kriterinin söz konusu olmayıp ağır şekilde iftira içerdiği anlatılırken haberin tamamen iddialardan ibaret olduğu ve kendisini arayıp görüş almadıkları ifade edildi. Hukuka aykırı içeriklerle iftiraya maruz kaldığını ifade eden şarkıcı hakkında çıkan haberlerin erişime engellenmesini talep etti. Mahkeme yapılan başvuru sonrası dilekçe üzerinde yaptığı inceleme sonucunda hadisenin talebini reddetti. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Genelde talep reddedilmez. Yani bir sanatçı, halka mal olmuş bir insan gider mahkemesine uzaklaştırmasını alır. Ee, işte o konuyla ilgili susturma kararı alır. Hemen aklınıza getiriverin. Ece Erken e, ve sevgilisi Şafak e, Mahmut, soyadını hatırlayamayacağım. Yazıcıoğlu, evet hatırladım. Onlar bir müddet konuşulmayı tercih ettiler. Sonra konunun konuşulmaması gereken yanları konuşulmaya başlanınca hemen yayın yasağı koydurtmuşlardı. Hadisede ne değişti? Onlara niye herro, bu tarafa merro? Gerçekten anlamadım. Hadise yayın yasağı getirtmeyi başaramadı. Haberlerin önüne geçilemiyor. Her gün, her gün gazetelerde, Instagram magazin sayfalarında, e, söylemezsem olmaz programında gün be gün işlenmeye devam ediyor. İşte orada da bir anlatım vardı. Geçen gün sizinle paylaştım story'de. Cinaliler çizmişti Seren Serengil. O Cinalilerden birini Ebru Gündeş, birini Hadise, birini Ufuk Ceylan yapmıştı. Enteresan. Anlamamak mümkün değildi. Resmen ifade ediyordu. Birini Reza Zarrab yapmıştı. Üstelik onlara öyle isimler takmıştı ki gerçekten onları daha da böyle ya, atlı adınca söylesen yayın yasağı zaten gelmemiş. Daha da böyle aşağı çeker sıfatlarla onları adlandırmıştı. Bu cin aliler artık isimlenebilirler. Çünkü yayın yasağı getirilmemiş. Yarın gelin görün ki çılgınca bir magazin izleyebiliriz. Söylemezsem olmaz Beyaz T V'de. E, reality show seyrediyorsun. Reality show yorumluyorsun Berrak. Sence söylemezsem olmaz reality mi? Değil. Kendinize iyi bakın diyorum. Bugün dolu doluyum ama kısa kısa çekiyorum videolarımı. İftardan sonra yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, yorum yapmak için yorumlara, abone olmak için abone ola, aynı zamanda kanalıma destek olmak isterseniz katıl butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomu bekleyin.